Abicim aldım Maldivlere uçak biletlerini. Otelde de bütün organizasyonu ayarladım. Hah, ortak. Ben de seni arayacaktım. İkna ettim Eyşan'ı. Gidiyoruz tatile.
Sevindim. E burada ne yapıyorsun o zaman?
Size bir güle güle demeden mi gideyim?
Kopamadı bizden. Biz de gelelim istersen.
Ya Ali abi alınma ama senle tatile gideceğime kendimi çöllere vururum daha iyi.
Zevzek.
Yine eski günlerdeki gibi olduk ha. Böyle yine her şeyi birlikte yapıyoruz falan.
Biri eksik değil mi?
Doğru söylüyorsun. Şimdi de sen varsın ortak. Her şeye yetişiyorsun. Daha ne kadar oldu? Bir yıl olmadı, 50 kere kurtardın kıçımı. Ömer'le değil de senle ettim sanki yemini.
Ne yemini?
Ya boş ver ya. Saçma sapan bir şey işte. Dur, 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 dur göstereceğim. Bakayım. Hah, burada. Bak. Şuradaki yara izini görüyor musun? Hı. Şimdi böyle belli belirsiz ama o zaman nasıl canım yanmıştı. Ömer'de de vardı aynı yüzden.
Hani yoktu lan Ömer lafı?
Lan oğlum rahatsız mısınız lan siz? Basın gidin oğlum, biz top oynayacağız lan burada.
Bizim yerimiz. Önce biz geldik.
Lan bızdık. Alacağım şimdi ayağımın altına oğlum. Bak adamların gitti, şimdi kimle oynayacaksın?
Kendim oynayacağım. Sıkıysa çıkar.
Lan oğlum sen başıma bela mısın lan? Ya oğlum bela.
Ah! Ömer!
Gitmiyoruz biz.
Niye lan, delirdiniz mi oğlum?
Ondan değil.
Ne yapıyor lan bunlar?
Kan kardeşiyiz de ondan. Birimiz geri adım atmıyorsa öbürümüz de atmaz.
Birimiz zordaysa öbürü onu bırakmaz.
Aynı şey lan o. Birimiz çağırınca öbürü gelir.
Neyimiz varsa paylaşırız.
Haklarımızı yedirmeyiz.
Çünkü biz kan kardeşiyiz.
Gel abi. Kan kaybından gidecek bunlar. Başımızı belaya sokacaklar yoksa.
Gittiler lan sahiden. Oğlum canın acımıyor mu senin?
Öldüm oğlum, öldüm.
<laughs> Kan kardeşim benim.
Ne oldu ortak? Niye öyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun?
Hiç. Bir şey hatırladım da.
Anlat biz de gülelim.
Ha. Affedersiniz. Alo. Şimdi. Benim gidip tatil alışverişimi tamamlamam lazım. Hadi hoşça kalın.
Oyun içinde oyun. Öyle ki hangisini oynadığını unutursun bazen. Öyle ki oyunların içine girer, kendini unutursun. Öyle ki rakibini unutursun.